Gereği düşünüldü. bir. Tarafların boşanmalarına. iki. Masraf ve vekalet ücretinin her iki tarafında üzerine bırakılmasına dair karar, tarafların yüzlerine karşı açıkça okunup anlatıldı. Gerekçeli kararları kalemden alabilirsiniz. Sıradaki dava.
Mevlüt Çınar, Satı Çınar.
Hadi Sedef.
Bitti mi?
Evet çıkalım.
Mevlüt Çınar, Satı Çınar.
Bu kadar çabuk mu yani?
Nikah da bu kadardı.
Ben ondan da bir şey anlamamıştım.
Acele edin, acele edin.
Hadi Sedef.
Daha karar bacaklarıma ulaşmadı.
Dur canım. Ahmet, Sedef'in koluna gir.
Geldik. Bakma bana öyle, yoksa yersin sütlüyü kafana.
Vallahi böyleleri de var ha. Ya unuttuk, mübaşire bahşiş falan vermek gerekir mi?
Yok abi boş ver, yürü Allah aşkına.
Şirkete mi gideceksin?
Evet ha Süha unutma, on birde adamlar gelecek.
Vallahi unuttum. Biraz acele eder misin canım? Hadi.
Tamam geliyorum.
Ahmet, araba gelmemiş.
Dur bir arayayım.
İyi misin canım?
İyi tabii canım. Ya bu işi drama haline getirmenin bir anlamı yok.
Alo Halil.
İlk boşanan çift biz değiliz ki, değil mi canım?
Ya biz çıktık, adliyenin önündeyiz. Tamam. Araba geliyor.
Süha,
Ha canım.
biz niye boşandık?
Spor olsun diye. Ya Sedef, lütfen böyle yapma. Bak üzüyorsun beni.
On bir buçuk yıldır seni üzecek bir şey yaptım mı? Buna imkan var mı?
Topla kendini. Bak herkes bize bakıyor Sedef.
Affedersin canım.
Araba geldi.
Seni böyle dağılmış görmek istemiyorum.
Tamam.
Her şey ikimiz için de çok daha iyi olacak.
Ee,
Şimdiden şansın açıldı.
bu kalabalıkta bir tek benim kafama yaptı. Gerçekten çok şanslıyım.
Hoşça kal.